Herkese merhabalar arkadaşlar. Pera Gayrimenkul'den Hakan Arabacı ben. Bugün Didim Efeler Mahallesi Villalar bölgesindeyiz. Sizlere bu bölgedeki arsa metrekaresi en büyük villalardan bir tanesini tanıtmaya geldim arkadaşlar. Evimiz daha yeni bitti. İki gün oldu. Komple eşyaları döşendi, temizliği yapıldı. Şu anda satışa hazır hale getirildi. Hemen gelip çekmek istedik arkadaşlar. Şimdi bu e, villamızın gece görüntüsü tabii ki de çok daha güzel. Işıklı hali çok daha iyi. Ama vakit kaybetmeyelim dedik. Gece çekimini bir hafta on gün sonra tekrar yapalım dedik. Gelip gündüz vaktinde, öğlen vaktinde hem yeşilliğini hem de havuzu, görselliğini gösterip sizlere güzel bir tanıtım yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi bu e, bölgede genelde arsalar üç yüz ve beş yüz metrekaredir arkadaşlar. beş yüzün üstü çok nadir bulunuyor. Bu arsamızın kullanım alanı, kullanım metrekaresi beş yüz seksen metrekaredir. Toplamda altı tane müstakil villa yapıldı burada. Burayı örnek olarak şu anda hazırladılar, bitirdiler. Şu anda burada hiçbir eksik yok. Diğerlerinde yine ufak tefek çalışmalar şu anda da devam ediyor. otuz üç milyon satış rakamımız var arkadaşlar. Görmüş olduğumuz mimari projesi şu anda Didim'de hemen hemen yok diyebiliriz. İki tane havuz var mesela. Bir tek Didim Yeşiltepe bölgesinde kapalı havuzlu olan bir villamız vardı. Onun haricinde ekstra iki tane havuzlu olan hiç yoktu. Burada hem en tarafta hem arka tarafta arkadaşlar iki tane havuz bırakılmış. Arsa metrekaresimiz dediğim gibi çok iyi. beş yüz seksen metrekare arsa olması gerçekten çok büyük bir avantaj. Ön tarafta gördüğünüz gibi geniş geniş alanlar, yeşilliği bol, ağaçlar ekilmiş. Bunlar büyüdüğü zaman tabii ki de çok güzel bir görselliği olacaktır. Şöyle bir ön tarafa doğru devam edelim. Oradan da bir kere döndükten sonra evimizin içerisine doğru girmiş olalım. Arkadaşlar burada çok güzel bir, yani kamelya deniliyor, öyle söyleniyor ama yani alışmış olduğumuz o küçük kamelya alanlarından değil. Gördüğünüz gibi şenzoklarımız var. Orada güzel bir ranttan takımımız var. Yani görsel olarak da çok güzel duruyor. Hatta şimdi Baran bu taraftan da göstersin sizlere. Aynı zamanda burada bir e, barbekümüz de var. Mesela havuzun orada arkadaşlar direkt şelale sistemi var. Bir de şunu söyleyeyim sizlere. Ekstra yapılacak olarak burayı bir gösterebilir misin Baran? Mesela burada bir e, şelalemiz var arkadaşlar. Bu şelalenin arka tarafından mesela biraz rüzgarlı olduğu zaman ön tarafa su geliyor. O suyu önlemek için boydan boya arkadaşlar tek şeritli bir cam atılacak suyun olduğu yerden. Sanki o su böyle camın içinden akıyormuş gibi ışıklandırmasıyla beraber böyle bir görsel verilecek. Onun haricinde evde yapılabilecek hiçbir şey yok. Şuradaki alan zaten çok güzel. Genelde Kesinlikle burayı değerlendirirsiniz diye düşünüyorum. Hatta biraz böyle keyfine düşkün biriyseniz bence kesinlikle şuraya böyle bir mutfak barı gibi güzel bir bar tezgahı mesela tarzında e, meşrubat veyahut da alkol için e, burası tercih edilebilir bence. Burada bir barbekümüz var arkadaşlar. Yan tarafta yine gördüğünüz gibi şöyle çok güzel bir yatmak için alanımız var. Havuzumuz ortalama büyük ihtimalle bir kırk metre civarında vardır diye düşünüyorum. Gerçekten güzel bir havuz. Kamera sistemleri kurulu. E, akıllı sistemimiz evde mevcut. Alarm sistemi aktif bir şekilde çalışıyor. Yerler gördüğünüz gibi yürüme alanları altmışa yüz yirmi seramiklerle tasarlanmış. Bahçe duvarlarımız taş duvar işçiliğiyle yapılmış. Bu da önemli. Şimdi yan tarafta villalar var. Yakınız. Çünkü müstakil villalar arkadaşlar. Yani illaki yan tarafımızda bir ev olacak. Ama görsel olarak, tip olarak, konum olarak hepsi aynı seviyede kaldığı için bizim görselliğimizi bozacak hiçbir şey yok. Sadece burada biraz daha izole bir şekilde yaşamak istiyorsanız bahçe duvarlarının üstüne yine koruma atabilir. Biraz daha e, en azından görüntüyü kısabilirsiniz. Burada bir engelli rampamız var gördüğünüz gibi. Asıl ana girişimiz burası. Zaten drone çekimlerimizi yapmıştık. Sizlere önlü arkalı hepsini göstermeye çalıştık. Araç otopark girişimiz burası. Kapı girişimiz orası arkadaşlar. Bir de ekstra şöyle bir şey söyleyeyim. Burada çoğu yerde arkadaşlar kanalizasyon, kanalizasyon bağlantısı olmuyor. Foseptik olarak kullanılıyor. Burada kanalizasyon bağlantısı çekili. Şimdi drone çekimlerinden yolların halini göreceksiniz. Bu yolların şu anda altyapıları hazırlandı. Kanalizasyon sistemleri kuruldu. Sadece yol yapılacak. Bu yolda konuştuk biz. Ortalama bir ay içerisinde buranın yolunu da komple yapıyoruz diye söylemişlerdi. Bakın girişimiz bu şekilde. Buradan bu şekilde giriş yaptığımız zaman arkadaşlar bir köprü sistemi var. Köprünün alt tarafında havuz var. Havuzun bağlantısı evin içerisine kadar devam ediyor. Bunu da görmemiştik daha önce. Hatta e, şöyle bir hafiften gelelim. Yani küçük bir havuz var. Çocuklar için değerlendirilebilir. Süs havuzu olarak değerlendirilebilir. Buraya da aynı şekilde bir cam atılacak. Ön tarafta bahsetmiş olduğum camın aynısı buraya da atılacak arkadaşlar. Yani bu su dağılma olayını, rüzgarın suyun dağıtması olayını ortadan kaldıracağız. Şimdi ekstra olarak şunu söyleyeyim arkadaşlar sizlere. Buradaki havuz ve ön taraftaki havuz birbirine bağlantılı. Devir daimini birbirine karşılıklı bir şekilde yapıyor. Şimdi evin içerisinde şöyle güzel bir şey var. Bakın bunu daha önce hiç görmedik. Ee, siz neye alışkınsınızdır? Sadece görsel olarak böyle bir görüntü, cam modeli yapılabilir mi? Evet, yapanlar var ama bakın arkadaşlar burada aşağıda direkt ön taraftaki havuzun bağlandığı su buraya kadar geliyor. Burada da bir devir daim oluyor. Bir de aydınlatma koymuşlar. Gerçekten Çok güzel olmuş. Kapıyı da söylemeden geçmek istemiyorum. Çok kaliteli harika bir kapı var. Ee, buradan arkadaşlar hem parmak izi hem de e, şifre okuyuculu kapımız var. Şifremizi girdiğimiz gibi kapımız otomatik bir şekilde açılıyor. Aynı zamanda kamera sistemleri de kapının üstünde aktif bir şekilde kullanılıyor. Bunlardan da bahsettik. Evet, evimizin içerisine girdik. Vestiyerimiz burada. Sol tarafımızda arkadaşlar bir banyo lavabomuz var. Toplamda dört artı bir ebeveyn banyolu bir villa gezeceğiz sizlerle birlikte. Gördüğünüz gibi giriş katımız, girişte direkt banyo ve lavabomuz mevcut. Hemen sol tarafımda akıllı sistemimizin bir paneli var. Audio marka. Bu akıllı sistem panel sayesinde arkadaşlar telefonunuza da indirebileceğiniz bir aplikasyonla beraber tüm e, evin elektronik her şeyini siz telefonunuzdaki bağlantıyla şehrin veyahut da ülkenin neresinde olursanız olun hiç fark etmiyor, kontrolünü sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu çok önemli. Mesela yurt dışındasınız, panjurunu açabiliyorsunuz, e, vananızı kapatabiliyorsunuz. Bakın evde su basma olayları siz evde yokken fazla oluyor. O yüzden e, telefondan kontrol edebiliyorsunuz. Kapatıp açabiliyorsunuz. Yani bunlar gerçekten değerli şeyler. Bakın şöyle de bir güzellik var. Ev full eşyalı. Full eşyalı olmasının yanı sıra dolaplar da gördüğünüz gibi direkt gömme olarak yapılmış arkadaşlar. Yani direkt evin ölçüleri alınarak şöyle bir bütün görünecek şekilde çok güzel bir e, dolap sistemi kurmuşlar. Yataklarımız burada tek kişilik yatak sistemi atılmış buraya. Alt kattaki bir oda zaten burası. Şimdi salon mutfağımız açık tip Amerikan tarzı dediğimiz salon mutfağımız var arkadaşlar. Hemen burayı da inceleyelim. Eşyalarımız oldukça kaliteli, son zamanların popüler olan eşyalarından e, bir modellerle döşenmiş. Mesela beyaz eşyalarımızın hepsi televizyon, klimalar, ankastreler hepsi dahil olmak üzere Siemens marka takılmış arkadaşlar. Siemens'i de biliyorsunuz oldukça kaliteli bir markadır. Ee, şimdi burada şöminemiz kapanmış ama bunu açabilir miyiz ki acaba? Eee... Tabii açamadık şu an. Bu şömine arkadaşlar şöyle söyleyeyim sizlere, normal sadece dekoratif olarak kullanılan bir şömine modeli değil. Hem ses çıkartıyor, hem ateş sesi veriyor, hem de fanını açtığınız takdirde bir klima görevi görerek içerisindeki rezidanslar sayesinde arkadaşlar şuradan içeriye fanlı bir şekilde ısıyı da veriyor. Bakın kış aylarında zaten e, doğramalarımızın hepsi Winsa marka. Yani dışarıdan zaten bir soğuk alma şansımız yok. Evimiz komple zaten ısı yalıtımlı, ses yalıtımlı olduğu için Klima ihtiyacınız olmadan sadece onu bile açsanız yeterli olacaktır sizler için. Evet arkadaşlar, şimdi yerlerimiz komple seramik. Zeminden başlıyor yukarıya kadar hiç parke kullanılmamış, komple seramik olarak tasarlanmış. Gördüğünüz gibi çok şık beyaz tonları, krem tonları, sade ve şıklığa önem verenlerin gerçekten e, seveceği bir villa diyebiliriz. Mutfak alanı bir o kadar güzel. Hanımların en çok dikkat ettiği olay buradan başlıyor arkadaşlar. O tarafa kadar giden bir mutfağımız var. Bir ilk daha mutfağın içerisinde televizyon yapılabilir mi? Tabii ki de mal sahipleri istediği yere televizyon koyabilir ama e, bir satılık olan villada böyle bir şey daha önce görmemiştik. Gerçekten çok güzel. Yemek yediğiniz takdirde en azından burada da var veyahut da burada işte hanımlar mutfakta uğraşırken yine görebildiği güzel bir sistemimiz var. Evyemiz çok kaliteli. Burada oldukça fazla fonksiyoneli var. Ee, burada dört beş tane fonksiyonel var arkadaşlar. İşte buzdolabımız, mikrodalgamız, fırınımız, ankastre setimiz, evyemiz, e, dolapların altında elektrikler, prizler, e, burada kahve makinesi, kettle, tost makinesi, ekstra bir kahve makinesi daha burada, sebilimiz. Yani her şey düşünülmüş arkadaşlar. Çok güzel bir görselimiz var. Zaten fotoğrafları da çektik. Fotoğraflarda da çok güzel çıkıyor. Onların da detaylarını sizlere aktarırız. Merdiven altımız gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde beyaz çakıl taşları ve yapay suni çiçeklerle böyle bir görsellik oluşturulmuş. Şu olay gerçekten çok güzel. Bilmiyorum kamerada nasıl gözüküyor ama evin içerisine girer girmez dışarıdan havuza bağlantılı olan şöyle bir modeli görmek gerçekten hoş. Akşam daha da güzel gözükür. Çift cam sistemiyle yapılmış arkadaşlar. E, merdiven korkuluklarımız var. Bunlar da çok güzel duruyor. Şu anda estetik duruyor en azından. Şimdi burada ilk odadan başlamak istiyorum. üç tane odamız var. Zaten arsa metrekaremiz çok büyük olduğu için yani bütün odalar bir yatak odası niteliğini taşıyor. Bakın bir de spot aydınlatmalarımız var. Spot aydınlatmalarının yanı sıra, yanı sıra ortalarda yine avizelerimiz de mevcut arkadaşlar. Onları da söyleyelim. Yine bir dolabımız var. Çift kişilik yatak, klima. Zaten e, şunlara bir bakalım. E, bunlar arkadaşlar herhangi bir duvar kağıdı değil. Bakın bilerek böyle dokunuyorum ki görün. Yani e, duvar çıtaları dediğimiz çıtalarla yapılmış. Aynı zamanda şurayı da bir göstermeni istiyorum Baran. E, mesela bizim merdiven boşluğumuzdaki duvarları da komple o şekilde yapmışlar. Dış cephedeki Taş dekoratiflerimiz herhangi bir yapıştırma veyahut da suni değil, orijinal taşlarla yapılmış arkadaşlar. Hem iç cephede hem de dış cephede bu şekilde kullanılmış. Bunların da hepsi orijinal taştır. Duvar kağıdı değildir. Yanlış anlaşılmasın. Hemen giriş yaptığımız gibi gördüğünüz gibi arkadaşlar kurutma makinesi ve çamaşır makinesi girişte bizleri karşılıyor. Devam ettiğimiz zaman da oldukça geniş, çok ferah, rahat rahat hareket edebileceğiniz güzel bir duş alanımız var. Burada penceremiz var. Ee, gömme rezervuarımız, Hilton lavabo takımı aynalı bir şekilde yapılmış. Devam edelim bu odadan. Bir diğer odamız burası. Orta kattaki ikinci, genel olarak üçüncü odamız. Yine dolap sistemi var. Bütün odalardaki dolap sistemi aynı. Sadece yatakların modelleri farklı arkadaşlar. Arkalara kullanılan fon duvar çıtaları yine sabit, aynı olarak yapılmış. Yani her odayı farklı farklı renklerle, farklı farklı e, modellerle karıştırmak, kafa karıştırmak istememişler. Gerçekten sade, şık, sadeliğe önem veren güzel bir çalışma görüyoruz. Bu bizim sadece bu odadan çıkış yapabileceğimiz bir balkon alanımız. Bir de ana yatak odamız var. Orayı sona sakladık. Bir de oradan dışarıya çıkış yapabileceğimiz bir alanımız var arkadaşlar. Ona da şimdi bakacağız. Son olarak zaten odamız burası. Hem ön cephelidir hem ana yatak odası olarak kullanacağınız bir odadır. Hemen şimdi orayı da izleyeceğiz. Burada bir ebeveyn banyomuz da var arkadaşlar. Bakın giriş yaptığımız gibi karşı tarafta e, burada arkadaşlar işte yatak başlığı, klima, çift kişilik yatağımız. Devamında burada bir ebeveyn banyomuz var. Ekstra bir dolabı yapılmış. Sol tarafta duş alanımız. Burada da lavabo takımımız mevcuttur. Şuradaki dolap da çok güzel. Baran, istersen oradan bir şurayı da bir gösterelim. Yani ortada bir makyaj takımının olması, makyaj yeri için ayarlanan yerin olması gayet güzel. Yan taraflarda da dolap kapaklarımız mevcut. İşte dediğim gibi arkadaşlar doğramalarımızın hepsi Winsa markadır. Winsa da oldukça kalitelidir. Bilginiz olsun. Son olarak da bu odadan dışarıya çıkış yapabileceğimiz yine bir balkon alanımız var. Bunların hepsi güneş kırıcı dediğimiz dekoratif olarak yapılan şeyler. Yani arsa büyük olunca gerçekten tanıtımı da çok keyifli oluyor. E, evde de böyle güzel ufak tefek dokunuşlar yapılarak Diğer evlerden farklı, yani eski iki üç sene önce yapılan evlerin aynısı değil de üstüne böyle yenilikleri gelen e, güzel çalışmalar gördüğümüz zaman biz de anlatırken hem heyecanlı anlatıyoruz, hem güzel anlatıyoruz, hem her videoda aynı şeyleri söylemek zorunda kalmıyoruz. Gerçekten güzel. Bu evde de yapılan farklılıklar, şu anda Didim'de olmayan şeyler, Didim'deki villalarda olmayan özellikler burada da yapılmış arkadaşlar. Çok da güzel duruyor. Bölgede dediğim gibi genellikle yüzde seksen arsalar beş yüz metrekaredir. beş yüz metrekarenin üstünde arsa bulmak zor arkadaşlar. Nadir denk geliyor. Bu da onlardan bir tanesi. beş yüz seksen metrekarelik bir arsa payımız var. dört artı bir akıllı sistem, güzel bir villa gezdik sizlerle. İki tane havuzu olan, gerçekten işçilik burada ön e, safhada diyebiliriz. İşçiliğin kalitesi gerçekten kendini gösteriyor. otuz üç milyon T L satış rakamımız var. Bakın bu rakamlar yüksek rakamlar. Telefonda arayıp burası son ne olur diye sorular sormayın arkadaşlar. Rakamlar yüksek. Yani bir iki milyonluk ufak tefek arsalarda bile pazarlık yaparken telefonda bitmiyor. Yüz yüze gelince daha kaliteli bir pazarlık oluyor. O yüzden bu tarz evlerde böyle sorular biraz zor. Telefonda pazarlık bitmez. Gelip burada yerinde görmeniz lazım. O yüzden ee, yani bunu da dikkate almanızı isterim. Bu tarz evlerin, bu tarz fiyattaki evlerin pazarlığı yüz yüze daha kaliteli ve daha sağlam olur. Bilginiz olsun. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.